Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Kulağım sende yemek yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Onlar kulağımın dibinde yiyecek. Ben de bilmeye çalışacağım. Oyunumuz bu şekilde. Challenge'lar, yemek yarışmaları en sevilen videolardan olduğu için biz de olabildiğince denemeye çalışıyoruz hepsini. Şimdi başlayalım o zaman.
Evet.
Ben şöyle bir ne var ne yok bir bakayım. Sonra gözümü kapatıyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. İlk önce bir tabağa mı koysak bunları acaba?
Nasıl yani?
Şimdi poşet sesinden bunu anlayabilirsin.
Yanında bir kişi daha var. O başka bir şeyin sesini yapacak. O başka bir şeyin sesini yapsın.
Domates yiyeceğiz mi ya? Domates.
Ya o sen karar vereceksin yani.
<laughs> Yani seçmece.
Onun
O piti piti, karamela
Evet ya.
sesi bile yok.
Yani anladın mı?
sepeti.
Siz seçeceksiniz. Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar.
Kapat bakalım, başlayalım.
Kulağımı da kapatıyorum hadi. Hatta şarkı da söyleyip iyice duymuyorum. Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam lele lele. Para bizde, şöhret bizde.
Evet şimdi.
Dürtmeniz lazım, okey mi? Heh, tamam mısınız?
Tamam, şimdi ilk ürünümü elime aldım.
Ben de aldım.
Tamam. Eğiliyorum. 3 deyince 1.
Şimdi Tuvana ilk önce ben ısıracağım, sen bekle.
Yok, birlikte ısırın bence.
İkisini birden mi tahmin edeceksin?
İkisini birden değil. Aynı ürünü almadınız mı?
Hayır.
Tamam o zaman. Önce Tuvana yapsın o zaman. Bilmiyorum.
Tamam peki.
<laughs> Yalnız ben kokluyorum, farkında mısın? Böyle vanilya kokusu geldi. Ben de kulağım sende oynanmaz aslında ben. Bir tane daha ısırabilir misin?
Sen de kokla.
Isır Tuvana'cığım, sen de kokusunu annene yaklaştırma.
Tamam, kağıt helva.
Ulan o kadar da başka bir şey burnuna tutmuştum ama.
Yok, kağıt helva. Yerken bile nefesi tıkıyor ya o onun.
<laughs> Tamam, sen Tuvana onu yemeye devam et.
Evet ben...
Şimdi ben başka bir ürün sesi çıkartıyorum şu anda.
Evet. Ay bunda kilitlendim. Dur. Bu şey. Ay, çubuk kraker var mıydı?
Gel koyalım.
Yoktu.
Bilmem acaba var mıydı?
Ay şey. Doritos. Doritos. Aa.
Çikolatalı gofret.
Bilemedi.
Bana da versene. Sen ısırsana.
Çikolata. Sen bu videolarda faydalanıyor, görüyorsunuz değil mi? Başka zaman yedirmediğimiz için videolarda olabildiğince götür peşinde. Tamam, o bir tane yeter.
Bir tane yerim sana.
Evet.
Baba şunu ver, şuraya
Şimdi
Neydi?
koyayım.
Gofret miydi?
biskolata fındıklı waffle gofret. Neyse işte adı.
Onu bilemedin.
Bunu bilemedin.
Tamam. Şimdi tekrar.
Ayrıca çubuk kraker yoktu burada.
Ha, ben niye kafamda uydurdum öyle şey?
Tamam, bir kağıt helvayı bildin.
Evet.
Gofreti bilemedin.
Şimdi gözlerimi tekrar kapatıp kulaklarımı kapatıyorum.
Hadi bakalım. 1, 2,
Lay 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 tey tey. Erzurum'da hani. Tamam mı?
tamam.
Vay.
Bence bunu hemen tahmin edebilirsin.
Tamam.
Şu an ben de Tuvana'da bir şey yok şu anda.
Ha, tamam.
Ben aldım.
Bir saniye Tuvana'cığım, algılayamıyorum babanın dedi.
Bir saniye.
Yani yetmedi mi daha? Şey, carrot. Ay, havuç.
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 <laughs> Carrot.
Carrot. Tuvana ile İngilizce çalışıyoruz da arkadaşlar.
Dur dur.
Al Tuvana'cığım, bunu da ye.
Ondan yani.
Benimkine bakma, benimkine bakma.
Şimdi tamam, Tuvana da yapacakmış. Tuvana da yapsın.
Tuvana bunu da ye.
Tuvana da yapsın. Hadi gözlerimi sıkı sıkı kapatıyorum. Bilemedim. Bir saniye. Bir daha kıtla.
Bir daha ısır.
Şey, şafan yedi. Gofret.
<laughs>
Aa, gofretle o kadar çok benzedi ki sesi. İnanamam. Ya anlatamam size. Acayip benzedi biliyor musun?
Gerçekten gofret mi sandın onu?
Evet. Hani beni kekliyor sandım.
<laughs>
Anne benim ağız sesim çok çok değişikti.
Aa.
Valla kıvırcık bildiğin. Isır Tuvana, ısır kıvırcık.
Yani her
Şunu çıkar, terleme.
<laughs> kısa kollu nasıl değil. Bak.
Isır bir daha.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak gofret sesiyle acayip benziyor. Kıyır kıyır ediyor ya o.
Ya bu da zaten kıvırcık gibi incecik. Bak.
Aa, ben çok koklasam bir. <laughs> Ben de kulağım sende değil.
<laughs>
Burnum kokudan.
Kokum sen, kokum sende.
Kokum sende. Evet, kokum sende. Kokunu bil.
Bak ısıralım Tuvana aynı anda.
Dur dur.
Çok benziyor ya. Ama ayırt etmem imkansız ki.
Dur. Aynı anda tekrar yapacağım.
Yok yok, çok benziyor, fark ettin mi? Acayip benziyor. Aa.
Neyse. Kaç oldu?
Bir tane bildim ki zaten.
Hayır. Havucu da bildin.
Ha, havucu da bildim.
Beni bildin, Tuvana'yı bilemedin. Gerçi kağıt helvayı ondan bilmiştin.
Evet. Evet, evet, carrot.
Hadi o zaman
Carrot bildim, carrot'ı.
Şimdi o zaman aynı seslerden
devam edelim.
Lemon. Artiçok.
Tuvana sen ses yap Tuvana. Ses yap sen. Annen duymasın. Böyle böyle.
Düşmanlara yarışırız. Barako, barako.
Böyle böyle yap. Böyle böyle.
La tarara tarara. Güzeliz çok çok.
Haydi yarışalım düşmanlarla.
Isabella. Seninle uzaya ben.
Hadi o zaman kutluyoruz.
Uzay mıydı?
Kıtlıyoruz.
Ne? Heh.
Kıtlıyoruz.
Kıtlayın bakayım.
Tuvana da.
Erzurum'da neydi?
Devam et Tuvana. Ye ye ye, güzel güzel böyle.
Çiğnemiyor ama bir şey ısırıyor ama ne? Doritos.
Çiğne çiğne.
Doritos.
Çiğne ki annen sesini duysun.
Sadece ısırıyorsun, anlamıyorum.
Evet.
Doritos.
Emin misin?
Doritos. Evet eminim.
Son karar mı?
Evet.
Tamam, aç gözünü. Ta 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 ta.
Aa.
Tarhana cips.
Tarhana cips.
Aldı mı?
Ben yersem nasıl anlarım? Hem çiğ.
Tarhana cips.
Aa çok zayıfım ya. Kokusanıza.
Koku verirsek hemen bilirsin ki.
<laughs>
<laughs>
Koklayınca hemen biliyorum. Kapatıyorum şimdi.
Bu sefer.
Kapattın. Tuvana ses yap.
Trilay lay lom, trilay lay lom, trilay lay lom, trilay lay lom, trilay lay lom.
Ta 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 ta.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Hop trilay lom. Evet.
Evet.
Yiğit.
Ben de. Hazır mısın?
Hazırım.
Kokluyor bir de baba hemen kokluyor.
<laughs>
Kokusu var mı? Burnunu kapatacağım bundan sonra.
Mandal getir, kapatalım.
<laughs>
Belki küçülür de. Hadi.
1, 2, 3.
Galeta.
Evet. Bildin.
Galeta bildim.
Ama çok
Bilindik bir ses yani.
bilindik bir ses ya.
Bilmemem zaten ayıp olurdu.
Baksana haşır huşur.
<laughs> Ne yapıyor? İyi gidiyor mu?
Haşır huşur ediyor ya. Bilmemek mümkün değil.
Tuvana maşallah burayı çarşamba pazarına çevirdi. Kapatıyorum demek ki gözlerimi. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bunun sonunda ne olacak ya? Bir şey olsun.
Ödül olsun.
Ne olsun bunun sonunda?
Evet.
Ödül.
Ne istiyorsun? Ay ne istiyorum?
Ne istiyorsun?
Ne isteyeyim?
Niye sen istiyorsun?
He. Kazanamazsam. Aa ben zaten
Şimdi kazanman için bir kriter de yok ki burada. Bir biliyorsun, bir bilmiyorsun.
işte
5 tane bilemezsen
kaybetmiş sayılır.
kaybetmiş ol.
Tamam. Kapatıyorum gözümü.
Bu da iki.
O zaman hadi devam edelim. Hızla devam edelim ve sonunda ödülümü açıklayayım. Li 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 li. Bir tane şarkı vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Oğuzhan Koç'la bir tane şarkı söylüyorlardı. Hatta Yeliz Yeşilmen'in şarkısı. Neydi o?
Baba tamam. Hadi.
O geldi aklıma ama ismi şey gelmedi, sözleri gelmedi.
Ya boş ver ismini şimdi.
K k k kıkırdak mıydı?
Hazır mısın? Hazır mısın?
<coughs> Hazırım.
Vah, kokluyor çakala bak.
<laughs>
Hadi ya.
Hazır mısın?
Hazırım. Meyve gibi. Ama kivi kokusu geliyor. Yediği şeyi anlayamadım. Ama kivi kokuyor. Bir tane daha ısırabilir misin?
Kandırıyor seni.
Tamam, son kez söyleyeceğim. Tamam, bir kere ısır. Cips. Yavaş yiyorsun anlamayayım diye. Doritos. Doritos mu?
Ya dondurmaydı.
Ama kivi kokusu gel. Aa, çok fena. Şeytan.
Ne yapayım, dondurma mı koklatayım sana?
Diye kaldı.
<laughs>
Kiviyi koklattın değil mi?
Tabii ki de böyle sana kivi gösterdim, dondurmayı ısırdım. <laughs>
Ama çok buram buram kivi kokusu geldi.
İşte böyle tuttum böyle burnuna.
Anlayamadım. Böyle kıyır kıyır edince de kesin Doritos'u açtılar dedim. Hep Doritos diyorum zaten.
Hep Doritos diyorum. <laughs> Hep de onu açmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tamam, bu son Ali olsun ya.
Kaç tane bildin ki sen ya? Bir dakika şimdi dondur.
Ben çok bilemedim aga ya.
Bak.
Bir galetayı bildim. Havucu bildim.
Bilemediklerini sayalım.
Bir de şey bildim.
Kağıt elma.
Kağıt helva. 3 tane bildim.
Bilemedikleri.
Bilemediklerim 1, 2,
Tarhana cips.
tarhana cips 4, marul 5.
Kıvırcık 5.
Zaten bitti.
Aa, tamam, son oyun olsun. Bunu da bilemezsen kaybediyorsun.
Tamam. Yoksa devam ediyoruz. Öyle mi?
Yoksa kazanıyorsun.
Ha, yoksa kazanıyor mu?
Bilirsen kazanıyorsun. Bilemezsen kaybediyorsun.
Tamam. Oo, hadi bakalım.
Tamam mı? Bu son oyun final yapıyoruz.
Düşmanlarla ayarım. Tamam. Çikita muz muz muz. Çikita. <laughs> Bunlar nereden geliyor benim aklıma ya? Benim aklım nasıl çalışıyor ya Rabbim? Değme felek, değme değme. Kulağıma sen benim. Tamam mı?
Tamam. Ya getirmedi daha.
Ne yapıyorsun? Niye o kadar öne eğildin?
Kokuyor. Vallahi kapalı kız. Bak böyle bile kapatıyor.
Tamam işte, kokluyorsa onu diyorum ben.
He, koku ama ısır.
Tamam, ısırıyorum şimdi. Hazır mısın?
Çerezos. Çerezos. Çerezolos. Var ya siyah paket şey. O.
<laughs>
Kokusundan anladım. Yemem ben öyle şeyler.
Çerezza.
Çerezza, çerezos ne ya?
Çerezos.
<laughs> Panik oldum, heyecan yaptım. Aa, kazanmış oldum, inanamıyorum.
Çak. Ben çakıyorum, ben kaybettim.
Şak.
Beni Nilhan'a götüreceksin. Arkadaşlar benim yüzünü sadece Instagram'ında gördüğüm ama hiç tanışmadığım, çok saçma gelecek şu anda size.
Yani tanışmadım derken yüz yüze hiç görüşmediler ama şu an bacılar. <laughs>
<laughs>
Ama biz ailecek
Ya şöyle, şimdi ben Instagram'da bazı etkinliklere katılıyordum. Instagram'ı biraz aktif tutabilmek için. Orada onunla, yani bir grup vardı ve o grubun içinde onunla tanıştım. Ve benim hayatımda çok enteresan bir şekilde hiç görüşmedim, şey olarak yüz yüze görüşmediğim ama kız kardeşim kadar yakın oldu bana, öyle söyleyeyim size.
Yani sadece telefonda konuşarak.
Evet ve telefonda konuşarak, WhatsApp'tan yazışarak böyle bir enerjimiz tuttu çok ilginç bir şekilde. Beni ona götürmesini istiyorum. Bayağı uzakta oturuyor onlar çünkü. Neredeydi?
Silivri'de.
Evet, Silivri'de oturuyorlar.
Silivri şimdi soğuktur. <laughs>
Bu şakayı yapmasan olmazdı.
Olmazdı. Bunu yapmam lazım.
Evet, ona gidelim.
<laughs> Tamam gidelim.
Hatta gitmişken ilginç kafeler biliyorsunuz videomuz olacaktı. Gitmişken oradaki o koku muydu? Sen söyleyebiliyordun, kukulik. <laughs> Bir tane kafe vardı Silivri'de arkadaşlar, böyle çok güzel fotoğraf çekebileceğiniz. Sizin de Silivri'deydi.
Silivri'de.
Sen öyle söylemiştin. Fotoğraf çekebileceğiniz, sizin için de güzel bir date önerisi olacak.
Neyse bilmiyorum ama bakacağız.
O yüzden ben bunları istiyorum.
Tamam kabul.
Tebrik ederim canım. Allah razı olsun.
<laughs> Başarıların devamını dilerim.
<laughs> Allah'ım inşallah amin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Lütfen desteğinizi bekliyoruz. Bildirimleri açın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.